Hiç yavru keçilerin cennetine düştük şu anda. Çok tatlılar.
Anne bunu çantana koy. Sıra.
Hadi sevin bakalım.
Tatlım, tatlım gel buraya. Korktum bir anda hareket. Anne bak bu en yavrusu.
Yok bunlar bir şey yapmaz.
Anne bak en yavrusu burada.
Bak çok tatlı.
Bak anne bu daha yavru.
Çok tatlısınız.
Anne bir gel bak bu daha yavru.
Ya.
Bana ineklere bakayım.
Bak.
Bu çok güzel.
Tamam.
Anne bak bu daha yavru.
Evet çok güzel.
Anne ineklere bakayım.
Baksana tüylerine. Canım ay senin kulakların ne kadar güzel farklı.
Anne ineklere bakayım.
Dur bakacağız ineklere de bakacağız gel.
Tatlım gel buraya. Tatlım.
Sevebilirsiniz bir şey yapmaz gel.
Tatlım.
Ana maşallah subhanallah.
Çok güzeller.
Aşağıya bu kız. Ben kızları seveceğim.
Aşağıya.
Kızlar beyaz, erkekler kahverengi. Bu, bu benim. Şu benim. Evet şu benim. Kakası da var, boku da var.
Hadi hadi bitirin hadi bitirin.
Kakuka, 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 kakuka.
Hadi bitirin. Gel bakayım.
Kakuka, kakuka, kakuka.
Ay çok güzel bunlar. Ay çok güzel. Gel bakayım.
Ne kadar güzel M yapıyorlar.
Bak elimi ısırdı bak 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 bak. bak. Elimi ısırıyor bak.
Yalıyor, ısırmıyor.
Ya, Yiyor. Yiyor yiyor. Elimi yiyor şu anda. İşte bak.
Çok güzeller.
Canım benim. Benim canım.
Ay çok güzel.